Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında üçüncü günün üçüncü dersindeyiz. Bundan önceki derste atom yarıçapı demiştik. Şimdi ise ikinci periyodik özelliğimiz olan iyonlaşma enerjisi. Hocam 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 ben bunu T Y T'den hatırlıyorum. Evet, T Y T'deki iyonlaşma enerjisiyle buradaki iyonlaşma enerjisi birebir aynı. Orada ne anlattıysak burada da bir benzerini anlatacağım, tamam mı? Eğer o zaman sağlam hallettiysen şimdi videoyu dinlemeden es bile geçebilirsin. Yok hocam ben bilgilerimi tazelemek istiyorum. Hatırlamakta fayda var. Bir daha bir bakayım diyorsan o zaman şöyle küçük bir başlık atıyorsun. İyonlaşma enerjisi. Ekranı bir tık büyüteyim de sonra vay efendim görmediydim şöyle olduğu falan beni yormayın. Ekranı da büyüttüm. Neydi iyonlaşma enerjisinin tanımı? Gaz fazındaki bir atomdan veya iyondan elektron koparmak için verilmesi gereken minimum enerjiydi iyonlaşma enerjisi. Sadece bu tanımdan dahi soru türetebiliyordun, değil mi? Nasıl hocam? Hatırlatır mısın? Hatırlatırım tabii ki. Birinci öncü şu olsun. Desin ki X gazına ben bir miktar enerji veriyorum. Bir enerjinin sonucunda X iyonu oluştu ve bir tane de elektron kopardım. Yine aynı şekilde X sıvısına bir miktar enerji verdim. Bu enerjinin sonucunda X iyonuna dönüştürdüm. Artı bir elektronum var elimde. Üçüncü öncü ise işte X katısına bir miktar enerji verdim. Neticesinde X iyonu ve bir elektron elimde oldu. Yukarıdakilerden hangisi iyonlaşma enerjisidir diye sorabilir sana. İyonlaşma enerjisinin olabilmesi için gaz fazında olması lazım. Yani maddenin fiziksel hali önemli arkadaşlar. Hani biliyorsun maddenin katı hali, maddenin sıvı hali ve maddenin gaz hali vardı. Şimdi arkadaşlar şunu şuradan bir elektron koparmak için on enerji gerekiyorsa sıvı halinden daha fazla enerji gerekecek. Sallıyorum on iki enerji gerekecek. Katı halinden çok daha fazla enerji gerekecek. on üç gerekecek gibi. Baktığın zaman enerjiler bile aynı değil. Bu yüzden fiziksel hal bizim için önemli. İyonlaşma enerjisi olabilmesi için ne olması lazımmış? Gaz halinden bir tane koparacaksın bak. Birinci soru tipi buydu. İkinci soru tipini bile buradan türetebiliriz. Bir tane koparacaksın. İki tane kopartırsan da iyonlaşma enerjisi olmaz. Yani sen X gazına enerji verdin. E dört olsun bu da. İki tane elektron koparttın. Tamam mı? Bu ikinci iyonlaşma enerjisi olmuyor. Tamam mı? Bu ikinci iyonlaşma enerjisi olmuyormuş. Niye? Hocam iki tane koparttık artık oldu. Hayır. İkinci iyonlaşma enerjisinin olabilmesi için bir tane kopartılmıştan bir tane kopartılmıştan enerji verirsin. Bir tane daha kopartırsan, yani bir elektron kopartırsan senin için ikinci iyonlaşma enerjisi olur. Anlaştık mı? Tanım bu. Gaz halinden bir tane bir tane koparacaksın. İki tane iki tane koparmıyorsun. Bak şimdi burada devam ediyor. Diyor ki Nötr bir atomda elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır. Gaz halindeki nötr bir atomdan bir elektron koparmak için gerekli olan enerji birinci iyonlaşma enerjisi denir. Gaz halindeki artı bir yüklü iyondan bir elektron daha koparmak için gerekli olan enerji ise ikinci iyonlaşma enerjisidir. İki tane kopartılmıştan üçüncüyü koparmak istiyorsan üçüncü iyonlaşma enerjisi, dördüncü iyonlaşma enerjisi diye diye gider. Ama her defasında daha fazla enerji vermen gerekir. Tamam mı? Niye hocam? Şundan dolayı örneğin elimizde ne olsun? Bir tane element olsun. Beliryum dört. Şimdi sen bundan bir tane elektron kopartırsan enerji verdin, tamam mı? Hatta şuraya yazalım. I, E bir diyelim. Birinci iyonlaşma enerjisi. Enerji verdin. Beliryum hala dört ama bir tane elektronu gitti. Elektron sayısı üçe düştü. Bir elektron. Tamam mı? Şimdi normalde dört elektronu art dört elektronu dört proton çekiyordu. Ancak ikinci iyonlaşma enerjisi olduğu zaman, yani bir tane kopartılmıştan bir tane daha kopartırsan şöyle artı iki olursa, yani ikinci iyonlaşma enerjisi olursa bu kez dört elektron, üç elektronu dört proton çekiyor. Yani elektron başına düşen kuvvet arttı. Elektron başına düşen kuvvet arttığından dolayı burada vermen gereken enerji daha yüksek olacak. İyonlaşma enerjisi iki, iyonlaşma enerjisi birden daha büyük olacak. Hatta sen üçüncü iyonlaşma enerjisini bulacaksan mesela beliryumdan iki tane kopartmıştın. Bir enerji daha verdim. I üç dedim. Üçüncü iyonlaşma enerjisini oluşturuyorum. He, bak. Bu kez iki elektronu, yani üç, e, buradaki iki elektronu dört proton çekiyor. Elektron başına düşen kuvvet çok daha fazla olduğundan dolayı buradaki üçüncü iyonlaşma enerjisi de ikinci iyonlaşma enerjisinden büyük olacak. Her defasında elektron koparmak çok daha zor olacak ki zaten burada şöyle bir cümlemiz var. Diyor ki herhangi bir atomda her zaman bir sonraki elektronu koparmak daha zordur. Bak altını çiziyorum. Herhangi bir atomda her zaman bir sonraki koparmak, yani X elementi, bu X element için geçerli. X elementten sürekli sürekli kopartıyorsan daha da zorlaşacaktır. Bu yüzden gitgide ne olacak? İhtiyacı olan enerji daha da fazla olacak. Okey. Şimdi gel buraya, bir tane örneğimiz var. Şu örneğe birlikte bakalım. Diyor ki örnekte yukarıda verilen tepkimelere göre E bir, E iki ve E üç enerjiler arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir? Şimdi gaz fazında ne yapmış? Bir tane elektron koparmış. O zaman bu birinci iyonlaşma enerjisi. Tamam. Bir tane koparanla, koparandan bir tane daha kopartmış. Bu da ikinci iyonlaşma enerjisi. Burada ise doğrudan iki tane koparmış. Şimdi bunları enerjilerini kıyasla diyor. Şimdi normalde baktığın zaman e, bir tane bir atomdan bir tane elektron koparmak için gerekli olan enerji mi daha fazladır yoksa iki tane mi? İki tane hocam. Yani bir kere üçüncüsü E üç birden daha fazla enerjiye ihtiyacı var. Bunu, bunda okeyiz. Peki yine bir soru.
Ee, hiç kopartılmamıştan bir tane koparmak mı daha kolay yoksa bir tane kopartılmıştan bir tane daha mı koparmak daha kolay? Yani şu I E bir, bu da I E iki. I E iki mi büyük, I E bir mi büyük? Hocam I E iki tabii ki büyük. Çünkü elektron başına düşen kuvvet arttı. Ha şunu da öğrendin o zaman. E iki de E birden büyük. Geldik ikisini kıyaslamaya. İkisini nasıl kıyaslayacağız? Şöyle kıyaslayacaksın ikisini. Burada direkt iki tane kopartıyorsun. Şuradaysa kopartılmıştan, yani şunun, şunun için on enerji gerekiyorsa bunun için yirmi enerji gerekecek. Bunun için de yirmi beş enerji gerekecek. İki tane kopartıyorsun. Her biri on onsa veya işte şuraya buraya on enerji gerekiyorsa şuna on beş diyelim. İki tane kopardığın için de şuraya yirmi olsun gibi. Her halükarda E üç daha büyük olacak. E üç, E iki, E bir gibi bir sıralama yaparsın. Tamam mı? Şimdi aşağıda bir soru daha var. Diyor ki soruda, aşağıdaki taneciklerden hangisinden bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerji daha fazladır diyor. Şimdi şurası biliyorsun yük. Yükle elektronu toplayınca proton sayısını veriyordu. sıfır artı iki kaç olması lazım buranın? iki mi? iki elektronum var. Artı bir ile kaçı toplarsan üç yapar? iki hocam. Artı iki ile kaçı toplarsan dört yapar? iki. Artı üç ile kaçı toplarsan beş yapar? iki. Eksi üç ile kaçı toplarsan yedi yapar? Kaç yapar? on. Heh. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman elektron başına düşen kuvvet hangisinde daha fazla? Yani hangisini proton daha fazla çekiyorsa elektron başına düşen kuvvet hangisinden daha fazlaysa onu koparmak için gereken enerji daha fazladır, değil mi? Bunu nasıl hesaplarsın? Proton sayısını elektron sayısını bölersin. iki bölü iki. bir. üç bölü iki kaç yapar buradan? bir buçuk mu yapar? bir buçuk. dört bölü iki elektron başına ne düşüyor? iki düştü bak. beş bölü iki iki buçuk. yedi bölü on sıfır yedi. Elektron başına kuvvet hangisinde daha fazla? Hocam burada. O zaman cevap da budur. Tamam. Olay bu yani. Temelde mantığı bundan ibaret. Örnekleri gördün. Şurada güzel bir bilgi var. Diyor ki bir atomun iki iyonlaşma enerjisi arasında genelde bir buçukla üç buçuk kat fark vardır. Eğer fark üç buçuk kattan fazla olursa bu durumda o atomun değerlik atomunun tamamı koparılmış demektir. Bu elektron sayısı belirlendiğinde elementin değerlik elektron sayısını da bulabilirsin. Ne demek istiyor hocam? Bak sana şunu demek istiyor. Beyaz bir sayfa açayım yine, kalbin gibi beyaz olsun. Örneğin ee, sodyum. Sodyumun proton sayısı on bir. Elektron katman dağılımı yaparsan iki, sekiz, birdir. Tamam mı? Şimdi bunu koparmak için bir enerji veriyorsun. Elektron almak için bir enerji veriyorsun. Sallıyorum yüz. yüz jül gibi bir enerji verdin. Koparttın. Koparttığın zaman senin atomun iyona dönüştü. Değil mi? Artı yanlış yere yazdım. Şuraya yazayım. Doğru olsun. Elektron sayın ona düştü.
Elektron katman dağılımının iki, sekiz. Bak son katmanda kalmadı, bu oldu. E ne olacak? Şimdi katman yörünge sayın azaldı. Yörünge sayın azaldığından dolayı hatırla atom yarıçapında yani proton sayın yüksek ve yörünge sayın az. E, şuradaki proton sayısı daha fazla çekmeyecek mi elektronları? Daha fazla çekecek. Daha fazla çekeceğinden dolayı buradan elektron koparmak çok daha zor olacak. Daha fazla enerji gerekecek. Sallıyorum dört yüz enerji gerekti. Diyor ki özellikle eğer bir ile iki arasında yani bir iyonlaşma enerjisi arasında üç buçuk kattan daha fazla bir kat farkı varsa onun değerlik elektronu kopmuştur diyor. Yani son katmandaki enerji koptu ve soy gaz düzeye gelmiştir diyor. Son katmandaki birden ikiye geçerken olduğundan dolayı bunun değerlik elektronu bir, bir olduğundan dolayı da bir A grubu dersin diyor. Tamam, olay bu aslında. Hocam daha tam kafamda somutlaşmadı bu. Bir örnek çözelim. Örnek çözersek bununla alakalı sorularda senin için daha kolay olacaktır. Daha somut olacaktır. Örnek kırk dokuz diyor ki yukarıda X, Y, Z elementlerinin ilk dört iyonlaşma enerjileri kilojül bölü mol cinsinden verilmiştir. X, Y ve Z elementlerinin değerlik elektron sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Şimdi sen üç buçuk ve üzeri kat arayacaksın ki değerlik elektronu bulasın. Şimdi şunlar şunun arasında üç buçuk kat fark var mı? En az üç buçuk kat var hocam. Değil mi? Yaklaşık on kat var. Nereden nereye geçerken? birden ikiye geçerken. Geçtiği noktayı alıyorsun. birden ikiye geçerken olduğu için değerlik elektrona bir diyorsun. Devam ediyorum. üç buçuk kat yok. Fark demiyorum bak. Kat. Kat farkı. Buradan buraya geçerken üç buçuk kattan daha fazla bir enerji sarf edilmiş. Demek ki değerlik elektronu kopartılmış. Nereden nereye geçerken? ikiden üçe geçerken hocam. He, değerlik elektronu iki diyeceksin. Bakıyorum üç buçuk kat yok. üç kat civarı var da üç buçuk yok. Yine üç buçuk kat ve üzeri yok. Buradaysa üç buçuk ve kat üzerinde bir değer var. Nereden nereye geçerken? üçten dörde geçerken o zaman. O zaman değerlik elektrona üç diyeceksin. Şimdi sana ne demişti? Değerlik elektronlarını kıyasla demişti. üç büyük, iki sonra bir. Yani Z, Y, X. Nerede Z, Y, X? D seçeneğinde. Tamam. Olay bu. Geçiyorum. Bir örnek daha çözeyim ki burası tam pekişsin. Soru tipleri üzerinden gidiyoruz. Bak sadece tanımı yaptık. Ee, yani şurada bir soru tipini gördün. Şurada bir soru tipini gördün. Şimdi şurada gördün. üç oldu. üç farklı soru gördün. Yani grafik geldiği zaman da korkma. Yani yukarıdaki tabloyu sana şöyle grafik şeklinde de verebilir. Yani üç buçuk katı grafikte de gösterebilir. Gel. Diyor ki nötr X element için koparılan elektron sayısına karşılık iyonlaşma enerjisinin değişimi gösteren grafik yukarıdadır. Tamam. Buna göre X elementi ile ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Karbon elementi olabilir. Şimdi arkadaşlar bakın şuralarda çok büyük kat artışı yok. Değil mi? Ama dörtten beşe geçerken on binden Yani kırk bine yakın bir yere gelmiş. üç buçuk kat ve üzerinde bir artış görünüyor. Nereden nereye geçerken? dörtten beşe geçerken. O zaman bunun değerlik elektronu dörttür. dört ise dört A grubudur. dört A grubuysa karbon hangi gruptaydı? Elektron katman dağılımını yaz. Proton sayısını vermiş. iki, dört, dört A grubu. Karbon elementi olabilir mi? Olabilir. Karbon elementi dört A grubunda yaygın adlandırmaya göre, I U P A C adlandırmaya göre ise on dördüncü gruba tekabül ediyor değil mi? on dördüncü grupta yer alır. Doğru. Değerlik elektron ise son katmandaki elektron sayısı da dört. altı değil. Bu da yanlış. Cevabımız bir ve iki. C seçeneği oldu. Bundan önceki kazanımlardan ne yapmış olduk? Tekrar etmiş olduk burada. Görüyor musun? İyonlaşma enerjisi böyle keyifli bir şey. Şimdi burası oturdu sanırsam. Daha var mı hocam? Var. Başka soru tipleri de var. Özellikle senin çok yaygın duyduğun bir e, özelliğimiz var. O da şu. Atom ya da iyon yap-, e, yarıçapı küçüldükçe elektronlar çekirdeğe yaklaşır. Çekirdeğe yakın olan elektronlar çekirdek tarafından daha çok çekilir ve koparılması zorlaşır, iyonlaşması enerjisi artar. Bu yüzden periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağı doğru atom hacmi artar, elektron koparmak kolaylaşır ve iyonlaşma azalır. Neymiş? Aynı grupta iyonlaşma enerjisi azalıyormuş. Aynı periyotta soldan sağa doğru atom hacmi genellikle azalır. Atom hacmi azaldığından dolayı elektron daha fazla çekilir. Elektron daha fazla çekildiğinden dolayı elektron koparmak daha da zor olur. İyonlaşma enerjisi genellikle artar. Tamam bak burada genellik var. Yukarıda genellik söylemedim. Neymiş? Aynı grupta aşağı doğru iyonlaşma enerjisi azalıyor. Yani yukarı doğru artıyor. Sağa doğru da genellikle artıyormuş. Buraya kesinlikle artıyor. Şurası ise genellikle artıyor. Niye hocam genellikle? Burada istisnai bir durum var. Şu örneği çözelim. Ondan sonra istisnai duruma da bir bakalım. Bir soluklanalım örneği çözerken. Aşağıdaki elementlerden hangisinin birinci iyonlaşma enerjisi en fazladır diyor. En yukarı ve sağda olacak. Tamam mı? bir A grubu helyum. Helyum periyodik sistemi şu değil mi de? Bak. Zaten birinci periyotta bir hidrojen var, bir de helyum var. Bunları ezbere biliyoruz. En yukarı ve sağda kim var? Helyum. O zaman iyonlaşma enerjisi en fazla olan budur. Tamam. Hocam özel durum neydi? Özel durum da şu. Aynı periyotta soldan sağa doğru iyonlaşma enerjisi sürekli artması beklenir. Ancak aynı periyotta iyonlaşma enerjisi sıralaması aşağıdaki gibi değişir. Nasıl değişir? Normalde iki A üç A'dan küçük olması gerekirken daha büyüktür. Burada üç aşağıdır. beş A'da altı A'dan küçük olması gerekirken altı A'dan büyüktür. Burada da beş yukarıdır. üç aşağı beş yukarı kuralı vardır. iki A'nın ve beş A'nın e, şeyleri iyonlaşma enerjisi bir önceki grubuna göre daha fazladır. Bunun da nedeni küresel simetrik özelliği göstermesidir. Şurada bir açıklama var. Açıklamayı okuyayım.
Diyor ki açıklama. Sıralanın değişmesinin nedeni iki A ve beş A grubu elementlerinin küresel simetri özelliğinden kaynaklanır. Çünkü küresel simetriye sahipse bir element kararlıdır. Kararlıysa elektron koparmak daha zordur. Elektron dizilimleri küresel simetrik olan atomlar simetrik yük dağılımları nedeniyle kararlılık kazanır ve bu atomlardan elektron koparmak zorlaşır. İyonlaşma enerjisi artar. Bunu da tabloda gösterecek olursak bak. Genelde sorular şu tablodan kesitler alınarak yapılır. Yani şuraya şöyle bir grafik koyar elin oğlu, tamam mı? Şuradan alırsan soru sorar gibi ya da şuraya bir tane şey koyar. Sorular buradaki şekilden toparlanır. Baktığın zaman iyonlaşma enerjisi birinci periyot için konuşuyorum. Birinci periyotta hidrojen, helyum. İkinci periyot bak gitgide azalıyor. Sonra üçüncü periyot hepsi de soy gaz, bak görüyor musun? Soy gaz, soy gaz, soy gaz. En yukarı ve sağda iyonlaşma enerjisi fazlaymış. bir A grubu sekizden sonra soy gazdan büyük bir değişim varsa veya şurada büyük bir değişim görüyorsan bir grafikte bak şu var. Şöyle büyük bir değişim görüyorsan burada değerlik elektron kopmuştur. Bir alt yörüngeye geçmiştir demektir, tamam mı? Gördüğünüz gibi burada büyük bir değişim olduğu için ikinci periyoda geçti. bir A grubu, iki A grubu, üç A grubu aşağıda, dört A grubu, beş A grubu, altı A grubu aşağıda, yedi A grubu, sekiz A grubu. Bir daha büyük bir değişim görürsen ne oluyormuş? bir A grubuna geçiyormuşsun. Yani değerlik elektron kopuyormuş. Okey. Şunu karıştırma bak. Şu tabloyla, şu tabloyla, şunla şu aynı şey değil. Şu. Burada aynı elementten elektron kopma sıralaması veriliyor. Burada ise farklı farklı elementlerin kıyaslaması veriliyor. Bunların ikisi farklı şeyler. İkisi aynı değil. Buralara düşme. Tamam mı? Sorularımız var. Konu böyleydi. Yani az önceki anlattığım kısımla alakalı da örnek çözüm ve toparlayalım. Magnezyum, alüminyum ve silisyum elementlerin birinci iyonlaşma enerjilerini sıralayınız. Magnezyum iki sekiz iki, üçüncü periyot iki A grubu. Alüminyum iki sekiz üçten üçüncü periyot üç A grubu. Silisyum iki sekiz dörtten üçüncü periyot dört A grubu. Şimdi dört A grubu var, iki A grubu var, üç A var. Hepsi de aynı periyotta olduğundan dolayı bir tane periyodik tablo kesiti yapıyorsun. Her zaman bir kesit yap, işini kolaylaştırır. Aynı periyottalar çünkü. Magnezyum var burada. iki A, alüminyum var. üç A, silisyum var. dört A. Sağa doğru genellikle artıyordu ama üç aşağı beş yukarı kuralını da unutmuyordun. Yani iki A üç A'dan büyük olacaktı. iki A üç A'dan büyükse M G büyüktür. Neyden? A L'den. Zaten dört A da bunların alayından büyük. Burada da C dersin, böyle sıralarsın. Tamam.
Bir sorumuz daha var. Örnek elli iki. Diyor ki yukarıda ikinci periyot elementinin birinci iyonlaşma enerjileri mol cinsinden verilmiştir. Eyvallah, buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Aynı periyotta sağa doğru gidildikçe iyonlaşma enerjisi genellikle artar. Genellikle ifadesi doğru. Genellikle sağa doğru artıyor gördüğün gibi bak. Sağa doğru gittik. Atom numaramız arttı. Diyor ki Belir, bu doğru. Beliryum ve azot elementin birinci iyonlaşma enerjileri kendinden sonra gelen elementlerden büyük olmasının nedeni, bak beliryum kendinden sonra bor geliyor ama ondan büyük, ya da azot kendinden sonra oksijen geliyor ama oksijenden büyük. Bunun nedeni küresel simetri özellikle kararlı olmasıydı. Küresel simetriye sahiptir diyor. Doğru. Bulunduğu periyotta en yüksek iyonlaşma enerjisi soy gazlara aittir. En yüksek gördüğün gibi aynı periyotta soy gazı ağırlığı doğru bir ifade. Tamam mı? Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olacak. Bitti mi hocam? Bitmedi. Aşağıda bir tane daha soru tipi var. Onu da göstermek istiyorum. Demiş ki ikinci periyot elementlerinde bazı e, elementlerinden bazıları yukarıdaki tabloda verilmiştir. Bu tablodaki elementlerin birinci, ikinci ve üçüncü iyonlaşma enerjilerini kıyaslayınız. Bak. Birinci, ikinci, üçüncü. Bir tane de yeterli gelmemiş adama. Alayını kıyasla diyor. Şurada temiz bir sayfa açalım yine. Burada kıyaslayalım. Hangi elementler vardı? Magnezyum, alüminyum, fosfor, kükürt. Magnezyum M G on iki değil mi? Say on iki olduğunu görürsün. Sonra alüminyum, devamında fosfor, bir de kükürt. Bunların birinci, ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjilerini kıyaslayacağız. Birinci iyonlaşma enerjisi kıyaslıyorum. Şimdi magnezyum elektron katman dağılımını yazacak olursam, M G on iki yazacak olursam iki, sekiz, iki. Üçüncü periyot değil mi? üç katman var. Son katmanda iki tane olduğundan dolayı iki A grubu. Devam ediyorum. Alüminyumu kıyaslayacağım. Alüminyum on üç. Yani grup ve periyodunu bulalım. iki, sekiz, üç. Tamam mı? Üçüncü periyot. üç A grubu. Fosfor on beş. iki, sekiz, beşten yine üçüncü periyot beş A grubu. Kükürt ise S on altı. iki, sekiz, altıdan üçüncü periyot altı A grubu. Bak hepsi de aynı periyotta. Tamam mı? Aynı periyotta olduğundan dolayı bir tane periyodik tablo kesiti çiziyorum şöyle. Bak şöyle çiziyorum. Bu ne? Birinci iyonlaşma enerjilerini kıyaslayacağım. Birinci iyonlaşma enerjisi. Şimdi buraya yerleştiriyorum. Ne var? Magnezyum var. Burada iki A. üç A'da alüminyum var.
beş A'da fosfor var. beş A'da. altı A'da da S var. Şimdi arkadaşlar sağa doğru genellikle artar demiştik. beş altıdan büyük, iki de üçten büyüktü. Ya, sıralıyorum o zaman. Fosfor büyük. Sonra kükürt. iki de üçten büyüktü. Magnezyum büyük. Alüminyum olacak. Sıralamayı böyle yaptım. Bu ne? Birinci iyonlaşma enerjisinin sıralaması. Peki ikinci iyonlaşma enerjisi sıralaması olsaydı, iki olsaydı bir tane daha koparmıştım buradan. Kopardığından dolayı onu da kırmızıyla göstereyim. iki, sekiz, bir. M G artı diyoruz. Tamam mı? Yine aynı şekilde iki, sekiz, bir tane koparttık. üçte iki kaldı. Bu da A L artı oldu. iki, sekiz, beşti bir tane koparttığın için dört kaldı. Fosfor artı oldu. Bir tane kopardık. iki, sekiz, e, kaçta? altı, yedi, beş mi kalacak? Burada da S artı oldu. Şimdi arkadaşlar ikinci iyonlaşma enerjisinde yine bir tane periyodik tablo kesiti yapıyorum. Tamam mı? Bak. Ne var elimde? bir A grubu var. bir A grubu var. iki A grubu var. dört A grubu var. Bir de beş A grubu var değil mi? Hani böyle normal bakacak olsaydık, iyonları grup gibi düşünseydik. Şimdi baktığın zaman bir de ne var? Magnezyum var. Magnezyumu iyonunu buraya yazıyorum. Sonra alüminyum iyonu var. Alüminyum iyonu. Hani hocam periyodik tablo bunlar yer değiştirme, yer değiştirmez. Kafanda canlansın diye böyle yazdım. Alüminyum yine üçüncü periyotta, üç, üç A grubundadır. Sadece kafanda canlansın diye düşünüyorum yani. Yani burada ikinci bir tane koparttın ya, artık iki A gibi, gibi düşün diye bunu gösteriyorum. Tekrar diyorum, şurası yani magnezyumda elektron kopardığın zaman bir A'dan iki A'dan bir A'ya düşmez. Grup sadece proton sayısına göre belirlenir. Kafanda canlansın diye bu örneği veriyorum. Altını çiziyorum. Bilimsel hata yapmayalım. Şimdi fosfora bak. Fosfor burada. Değil mi? Fosfor artı. Kükürt ise şurada. Şimdi arkadaşlar beş A hepsinden daha büyük değil mi? He, ikinci iyonlaşma enerjisini kıyaslayacaksam beş A yani kükürt daha fazla. Devamında dört A P. Devamında iki A alüminyum. Devamında da magnezyum. Tamam mı? Eğer üçü hesaplayacak olsaydın bir tane daha kopartırdın. iki, sekiz. Bir tane daha kopardın. iki, sekiz, bir. iki, sekiz, üç olurdu. iki, sekiz, dört olurdu. Tamam. Bir kere soy gaza benzediği için magnezyum iyonu M G iki artı daha büyük olurdu. Devamında bir A var, üç A var, dört A var. dört A daha büyük olurdu. O yüzden S iki artı, devamında P iki artı ve A L iki artı olurdu. A L iki artı. Tamam. Üçüncü iyonlaşma enerjilerini de böyle kıyaslardım. Dördüncü iyonlaşma enerjisi deseydi yine koparmaya devam ederdim. Burası iki, burası yedi olurdu. Burası iki, burası sekiz olurdu. Bak alüminyum bu kez magnezyumdan daha büyük olur. Niye? sekiz A gibi davrandı, yedi A gibi davrandı. Şurası iki A gibi, şurası da üç A gibi davranırdı. Dördüncü iyonlaşma enerjilerini böyle kıyaslardım. Sana Ö S Y M hep birinci iyonlaşma enerjisinden sorar. İkinci, üçüncüden çok fazla sormaz. Sadece sizi zorlamak isteyen yardımcı kaynaklar ya da denemeler ikinci, üçüncü iyonlaşma enerjisinden soru getirir karşına. Tamam. İyonlaşma enerjisini arkadaşlar kabataslak böylece bir anlatmış olduk. T Y T kimyada da bundan bahsetmiştik zaten. O zaman sorunsuz hallettiğini düşünüyorum. Şimdi minik bir ara vereceğiz yine. Ee, günün dördüncü dersine geçeceğiz. Hatta günü de dördüncü derse bitireceğiz. Son periyodik özelliklerimizi orada anlatacağız. Şimdilik bu kadar. Küçük bir aradan sonra görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Güle güle.